dokuz Şubat depreminde tıpkı milyonlarca insanımız gibi dünyanın pek çok noktasından da yardım edenler oldu. Bölgeye yardım yağdı. Kardeş ülke Azerbaycan'dan Server Beşirli de karınca kararınca gücü yettiğince elinden geleni yapmaya çalışanlardan biriydi. kırk iki yıllık emektar otomobiline yüklediği yorganını, döşeğini ve yardım merkezine getirdi. Arkadaşlarım Samet Öztaylan ve Arif Soner Kalkan herkesin konuştuğu genç adamın izini Azerbaycan'da buldu.
Gücümüz çatan nə idisə onu topladıq, qardaş ölkəyə yolladıq.
Küçük imkanlarıyla yardım toplamış, Bakü'deki yardım merkezine götürmüştü. O sırada kayda geçen bu fotoğraf milyonları ağlattı, hayatının dönüm noktası oldu.
Həmən əlimizdən gələni, imkanımız çatdığı qədər yapılmışdı ora.
Server Beşirli Kahramanmaraş'ta yaşanan depremin hemen ardından kırk iki yıllık bu emektar aracıyla Kahramanmaraş'a yardım götürürken görüntülenmişti ve ardından bir Türk iş adamı kendisine sıfır yeni bir otomobil hediye etti ve Server Beşirli bu aracını kullanmaya devam ediyor ancak yapılan yardımlardan biri de evinin hemen bahçesine yaptığı bu evdi. Bu evin tamamlanmasına yardımcı oldu. Server Beşirli bu yardımlarla birlikte Türkiye'ye en büyük desteği sağlamış oldu. Ne yüklemiştiniz siz bu araca?
Paltar yükləmişdim, ayaqqabı yükləmişdim, yorğan, döşək.
Azerbaycan'ın bir kasabasında yaşayan Server Beşirli kırk iki yıllık arabasıyla yardımı götürdükten sonra peşi sıra telefonu çaldı. Önce endişelendi, sonra gerçek ortaya çıktı.
Aslında benim arabam seksen bir model olduğu için şəhərə girişi yasak. Evə dönəndən sonra e, beni aradılar. Önceden korktum ne yaptım diye. Yani şəhərə girişi də yasak idi arabanın.
Aklınıza o geldi.
Hə, ama düşünmədim, yəni keçərkən foto çəkilib. Hətta bilmiyordum günün fotosu deyilən nədir.
Milyonları etkileyen fotoğrafın ardından Server Beşirli'nin hayatı değişti. Bir Türk hayırsever kendisine hem araba verdi hem de yarım kalan evini tamamladı. İş dahi teklif etti. Bu arabayı mı verdiler ondan sonra?
Evet, bu arabanı verdiler.
Kullanıyor musunuz bunu şu an peki?
Aslında çok da bunu kullanmıyorum.
Neden?
Eski arabam daha farklı.
Server Beşirli'ye yeni aracı yaklaşık dört ay önce geldi ancak o eski arabasını kullanmaya devam ediyor ve ne teklif gelirse gelsin manevi bir anlamı olduğu için eski aracını satmamakta kararlı. Kabul ettiniz mi peki bu aracı almayı siz ilk başta?
İlk başda deyil, sonra bir telefon açdı. Dedi farz et ki, e, kardeş kardeşe bir yudum su ısmarlayır. Kabul ettim.
Server Beşirli görüntüsüyle milyonları duygulandıran o aracın etrafına çıkartmalar bastırdı ve çıkartmalarda bir millet iki devlet Türkiye Azerbaycan yazıyor. Aynı zamanda yeni aracında da Türkiye ve Azerbaycan bayraklarının olduğu yine bir çıkartma var. Server Beşirli sadece yardım götürmekle kalmadı. Depremin ilk günleri Adıyaman'a geldi ve otuz beş gün durmadan deprem bölgesinde yardımlara katıldı. Şimdi sat deseler satar mısınız aracı?
Yox, satmaram. Ancaq qardaş simvolu kimi saxlayaram.